Evet, değerli dostlar, iyi akşamlar diliyorum. Hepimizin bu son zamanlarda Covid gibi birçok hastalık, virüs, ekonomik sıkıntılar ve enerjilerimiz oldukça düştü. Bu enerjileri yukarı çıkartmak hayatımızdaki her akışı yükseltir. Nikola Tesla'nın dediği gibi kainatın sırlarına ulaşmak istiyorsanız eğer her şeyi enerji, frekans ve titreşim olarak titreşim yasalarını düşünmelisiniz diyor. Biz de kendi titreşimimizi yukarı çıkardığımız zaman tasavvufta kamil insan boyutuna geliriz. Ne kadar titreşimimiz o kadar yukarı çıkarsa bu evrenin sırrına ermiş olur, hayat akışımızı çok güzel bir hale getiririz. Bereket kapıları açılır, ekonomik sıkıntılar biter ve sağlıklı, şifa dolu oluruz. Demek ki en önemli şey kainatta, kainat atomdan oluştuğu için biz de atomdan oluştuk ve biz de enerjiyiz. Her varlığımız, her zerremiz enerji. Peki kim daha güçlüymüş? Titreşimi yüksek olanın gücü en yüksek olan demektir. Bu yüzden de biz titreşimimizi bioenerji uzmanlığı eğitimimle son derece yukarı çıkartabiliyoruz. İnsanların hayatları bioenerji uzmanlığı eğitimimle bir haftadan bir yıla kadar hayallerine ulaşacak seviyeye geliyor. Bu bir mucize. Evet, bir mucize ama aslında bu bilimin ta kendisi. Mucize hiçbir şeyin tesadüf olmayışı, her şeyin Albert Einstein'ın dediği gibi matematiksel bir hesabı, bir formülü vardır. Enerjimizi yukarı çıkartacağız ki sağlıklı kalacağız, virüslerden ve diğer tüm hastalıklardan korunabileceğiz, çabuk iyileşebileceğiz, hücre yenilemesi yapacak ve kırk iki yaşındayım. Gördüğünüz gibi yüzümde hiçbir estetik yok. Enerji seviyemi yukarı çıkardıkça daha da genç, her yıl daha da genç bir hale geliyorum. Demek ki hiç durmadan yapmamız gerekli en önemli şey enerjimizi yukarıya çıkaracak çalışmalar yapmak. on dört seansta enerjinizi yukarıya çıkacak her türlü bilgiyi sizlere uyguluyorum, yaşatıyorum ve bir yılda takip ediyorum. Bu yüzden kendinize kainatın sırlara, Rabbin sırlarını keşfetmek, ona yaklaşmak istiyorsanız kainatın sırlarını keşfedip bereket içerisinde mutlu ve sağlıklı olmak istiyorsanız mutlaka bioenerji uzmanlığı eğitimimle tanışmanız lazım. Negatif enerjilerden de titreşiminiz arttıkça korunursunuz. Bütün iyileri, yüksek frekanstaki güçlü ve e, iyi kalpli insanları bu titreşimle de hayatınıza getirebilirsiniz. Zihnimizden negatif düşünceleri arındırıyoruz ve Titreşimimizi arttırıp, frekansımızı arttırıp bütün hayalimizdeki güzellikleri buluyoruz. Bu yüzden Hazreti Mevlana çok güzel söylerdi. Ne düşünürsen ona dönüşürsün. Biz de güzellikler, iyilikler düşünüp, düşünerek titreşimimizi, frekansımızı yukarı çıkartacağız. Bu bilimsel bir cümledir. Bizim enerji seviyemiz ne kadar yukarı çıkarsa o kadar enerjisi yüksek insanlarla buluşacağız demek anlamına geliyor. Çünkü herkes var olduğu yerde kendisi gibi insanlarla mutlu olabilir. Bizim gibi frekansını yukarı çıkaran insanlar da bizleri arıyorlar. Öyleyse iyiler nerede diye soru soruyorsanız, iyiler sizin düşünceniz ve kalbinizdeki duyguları, enerji boyutunuzu yukarı çıkartmanızla birlikte hayatınıza gelecek diyorum. Öyleyse ne yapıyoruz? Bioenerji uzmanlığı eğitimim yedi ile on dört seans arasında kişinin bilgi düzeyine göre rahatlıkla eğitilebilmektedir. Bir yıl ücretsiz danışmanlık yaptığım için ne kadar sürede öğrenmeniz önemli değil. Kişilerin algılarına göre değişir bu. Fakat ben bir yıl boyunca sizin yanınızda olarak bu eğitimin hakkını verip enerji seviyenizi yukarı çıkartıp hayatınızın bolluk, bereket, refah, mutluluk ve huzur içinde olmasına vesile olmak için yanınızda olacağım ve bu yolculuk aslında hakikate giden bir yolun başlangıcıdır. Hakikate gitmek için ilim sahibi olmanız gerekiyor. Enerji kanallarınızın açık olması gerekiyor. Özellikle de üçüncü gözünüzün, üçüncü göz çakranızın açık olması epifiz bezine giden enerjiyi e, çalıştırır ve epifiz bezi canlanır. Algılarınız, yaratıcılığınız, zekanız artar. Kariyerinizde de çok yaratıcı güzel fikirler gelir ve bu dönemde ne kadar pozitif olur, ne kadar sağlıklı olur ve içinizde umut dolu olur, etrafınıza pozitif enerji yayarsanız o kadar insanların sizinle çalışmak istediklerini göreceksiniz. Çünkü herkesin enerjisi çok çabuk düşüyor ve yüksek enerjili insanlar e, hayatımızda olsun istiyoruz hepimiz. Aranan, tercih edilen insan olmak istiyorsak ne yapmamız gerekiyormuş? Biyoenerjimizi, yani yaşam akımımızı yukarı çıkaracağız. Arabayı kullanmak kadar kolay. Bilgisizlik insana korku getirir. Hiç korkmayın. Ben size bu işin araba kullanmak kadar kolay olduğunu, enerjiyi ve zihni yönetmenin araba kullanmak kadar kolay olduğunu öğreteceğim. El ele, kalp kalbe ve enerjilerimiz birbirini besleyerek büyük bir ailenin içerisinde yüzlerce öğrencim, yüzlerce danışanımla tanışma fırsatı bulabilirsiniz. Bu yüzden de sizleri negatif düşüncelerinizden arındırıp İlk başta bilinçaltı temizliği seansımı da deneyebilirsiniz. Bilinçaltı temizliği seansım sizin üçüncü gözünüzün açılmasına, farkındalığınızın artmasını sağlar. Korkularınızdan kurtulursunuz ve bu ilimi çok çabuk öğreneceğinizi bu terapiyle de sizlere kanıtlayabilirim. Şimdiden sevgiler diliyorum. Şifa, bereket, bolluk, huzur hepsi sizinle olsun. Bunları elde etmek sizin elinizde diyorum. Bilgiyle donanın diyorum. Allah'tan ilim isteyiniz ve bioenerji uzmanlığı eğitimime bekliyorum efendim. Herkese sevgi dolu, kucak dolusu sevgiler diliyorum.